Evet.
Yani direkt sesle ve her gelen e, iletişimdeki ses farklıydı. Mesela transa girdiğinde ana gemiyle transa e, iletişime geçiyordu. Ana
Tabi burada bir telepatik olay söz konusu. Yani parapsikolojinin alanına giren bir alandır çünkü.
Evet.
Yani telepatik bir durum söz konusu.
Ama biz sesli olarak bir kasetlere kaydediyorduk. O dönemde büyük tekerlek kasetler vardı. Tom kaset diyorduk, büyük tekerlekleri. O dört beş yok, şu anda yok.
Var mı onlardan sizde?
Bende sadece celselerin orijinalleri var.
Notları, orijinal notları.
İşte o seksenli yıllardaki saman kağıtta hala öyle saklarım ben. E, saman kağıtta kayıtlar duruyor.
Tabii bir şey ilerleyen dakikalarda konuşacağımız şey var. Yani gelecekle ilgili neler söylediğini,
Tabii tabii tabii.
Evet,
Birçok
o
evet onlar da
birçok
bilgiler.
var ve bu süre işte sınırsız bir sürede sürüyordu.
çok bilgi var.
Sabahlara kadar olabiliyordu. Ve buraya gelen kişiler de böyle sıradan insanlar dedi. Mesela bir tane pilot vardı. İçimizde doktor vardı.
Yani kreativitesi yüksek insanlar olduğunu söylüyor Metin Bey.
Evet. Ha.
İş, iş adamları vardı aramızda. Ee, oradaki amaç şeydi zaten, toplumu eğitmekti aslında. Düzgün bilgiler verip bilinçlendirmekti.
Bilinçlendirmek.
Tekamül, bütün mesele bu zaten. Eğer te- ruh olarak tekamül edemiyorsak,
Peki Renan sen ne diyorsun şimdi?
Ben şey merak ettim, beden ortaklığı mı yapıyorlardı? Yani bu Nihat Bey bildiğimiz insan görüntüsünde, yani uzaylıla beden ortaklığı mı yapıyorlardı?
Nihat Bey tabii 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 normal beden be, bedenini kullanıyorlardı tabii ki. Bedenini kullanıyorlardı tabii.
Kullanıyorlardı ve e, siz yani normal gündelik Nihat Bey vardı o zaman. Bir de uzaylının geldiği
Evet.
Yani insan formunda dış görüntüsü
zamanki
Dış görüntü insan formatında ama tabii fizik olarak baktığınızda bizden biraz fark olduğunu fark ediyorsunuz gördüğünüzde.
fakat e,
Yaydığı enerjiyle e, fizik olarak baktığınızda da biraz farklı.
Ya peki bu Amerikan filmlerinde
mesela fiziki fiziki varlığın içindeki e, canlı değişti, değişti dönemler oluyormuş. Metin Bey bahsetmişti, kitapta da bahsettik bundan.
hmm.
İleride anlatırız onu. E, değişiklik olduğunda Metin Bey bu ayrıntıyı çok rahat yakalıyordu. Yani yeni gelen... E,
Şey mi anlatıyor yani e, Amerikan filmlerinde vardır. Cyborglar falan bahsederler hani vardır ya yarı insan yarı metal.
hı hı. Yok bu, bu öyle değil.
Şimdi Nihat Bey'in tabii çok fazla özellikleri var.
Şey gibi mi?
Hani bu, bunu şimdi bazı şeyleri anlattığım zaman hayal gibi de görebilirsiniz. Çünkü o dönemlerde anlattığı şeyleri mukayese edemiyorduk. Çünkü biz de bilim olarak, tıp olarak, e, teknik olarak çok ileride olmadığımız için aradaki bize anlatırken biraz zorluk çekiyordu. Bir gün aramızdaki fark nedir dediğimde seksen dörtlerde dedi ki senin gibi bir sen yaparız, ailene göndeririz, annem baban seni ayıramaz dedi.
Ya buyurun klonlama.
kullanımı.
Evet.
Klon, yani o geldi doksan yedide önümüze çıktı.
Do, ha, koyunun klonlandı.
Bunu anlattığımda, evet bunu anlattığımda yıl seksen dörttü, bin dokuz yüz seksen dörtte söylemiştim.
Ama insan klonlandığı söyleniyor da gizli bir şey. Scientology tarikatı bunu açıkladı yani.
Bir de, bir, bir de çok güzel bir bilimsel yaklaşım olmuş. Ee, sormuşsunuz sizdeki teknoloji ne boyutta diye aramızdaki fark.
Ya aramızdaki farkı şeyle anlatıyordu. Biz güneşiz, siz mumsunuz diyordu.
Onu belirtirsen.
Yani aramızdaki fark bu kadar.
Oho.
Ya bir de e, ışığı
<laughs> Olay bitti yani.
Olay bitti tabii.
tartma olayını, ışı, ışığı tartma olayını bahsetmişti değil mi?
<laughs>
Yani ışığı tartabilir misiniz?
Tabii basit basit bir şey söyledi. Gene böyle bir gün işte farkımız nedir diye sorduğumda aklım böyle baktı, tamam dedi ki bu ışığı tartabilir misiniz dedi. Ya dedim bu ışık tartılır mı Nihat abi dedim. Biz tartarız dedi. Aramızdaki farkı öyle hesap et dedi.
Yani dikkat ettiyseniz burada benzetmeler e, o dönemin, o vizyonun anlayabileceği şekilde lanse ediliyor.
Ya basit anlatması lazım.
Bilimsel anlatırsa o, o ortamda o insanlar onu kavrayamayabilir.
Tabii şu çıkıyor ortaya, değil mi?
Mümkün değil.
Yani şey açısından çıkıyor. otuz yani şimdiki gelişmelere bakıp şimdiki zeka düzeyimizden dönüp
Evet.
Aynen.
Aynen öyle.
onu o anlattıklarını
Şimdi
E tabii.
o zaman çok daha iyi özümleriz, değil mi?
tabii şimdi daha rahat anlıyoruz o zaman anlattıklarını.
Doğru.
Anladım, evet şimdi.
Çünkü bin dokuz yüz seksen beş teknolojik olarak çok gerideyiz. Bize bir şey izah ederken sıkıntı çekiyordu. Yani o günkü şartlarda tabii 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 yani cep telefonlarının olmadığı bir dönemdeyiz yani tabii.
Tabii bir de dünyadan kopuğuz yani, fazla bir açılımımız yok. Ya bugün internet yani her şey var.
Şimdi internet yok, cep telefonu yok o dönemlerde. Ama bir şekilde beni yönlendiriyorlardı. Onun da farkındaydım ama sonradan fark ediyordum. <laughs> Yani o dönemlerde fark etmedim. Şimdi düşündüğüm zaman mesela hiç telefon yokken birdenbire kalkıp gidip onu İzmir'in herhangi bir yerinde bulabiliyordum.
Evet.
Ama nasıl buluyordum bilmiyorum.
Öyle bir öyle bir anımı var.
Telepatik.
Peki şimdi bir okuyucumuz şey, ya okuyucumuz diyorum ben de yani yazarlıktan dolayı izleyicimiz, abi U F O'ların ziyareti falan diyorsunuz da U F O'lar insanlar gibi, Berkant Baysak. Diyor ki insanlar gibi beslen, yedikleri içtikleri nereden biliyorsunuz? Yani normal insan şeysi mi diyor. Bu bizim fanatik e, izleyicilerimizden biri olduğu için Berkant.
İ- e, iç- iç- içecek kullandığını belirtelim.
Yok, şöyle bir olay. Şimdi tabii tabii içecek kullanıyor tabii.
Ha, yani he.
Beraber olduğumuz dönemlerde
Evet, evet. Ama yemek
Yani sormuş a- a- ama ama şu var
Zaten beden
yediğini, on, ha.
şimdi sorduğu soru bu bahsettiğimiz varlıkla mı ilgili yoksa genel anlamda mı?
Sonra yeme içme varlıkla ilgili. Varlıkla ilgili.
Ha, varlıkla ilgili ise varlığın
Varlıkla ve genel anlamda.
varlık
e, içecek tükettiğini biliyoruz.
Ha, içecek.
içecek tüketiyor.
zaten
Varlık onu biliyoruz.
Sosyal ortamlarda.
aynı bedeni kullanmıyor dolayısıyla.
Tabii bir fizik beden var ortada zaten. Bir fizik bedeni kullandığı için orada beraber oturduğumuzda işte su içiyoruz, işte çay kahve içiyoruz. Onun sürekli yaptığı şey soğuk su ve şekersiz her şeyi içmek.
Evet.
Peki e, uzaylı kullandığı zaman bedeni Nihat Bey aynı iki bilinci birden mi algılıyor?
Yok, o zaman Nihat Bey olmuyor.
İki benliği birden mi var?
Yok yok. Şimdi şöyle,
O gidiyor.
Başka biri geliyor.
burada şey var, ruh transferi var. Şimdi ben mesela şimdi uçan daire var mı yok mu tartışmam bile. Çünkü şehirler arası otobüs varsa uçan daire de var. Ben o kadar bu konuda eminim yani, onu
Eminsiniz.
Evet.
söyleyeyim.
Tabii zaten o kadar örnekleri falan var.
Çünkü gördüklerim bir sürü de uçan daire gündüz de çok gördüm, gece de gördüm. Yanımda dostlarıma da gösterdim o ortama girdiğimizde. Benim burada daha çok dikkatimi çeken ya da öne çıkan benim için ruh transferidir. Ruh transferi nedir? Bedende bir, bir fizik beden var. İçinde bir de bizim can dediğimiz ya da ruh dediğimiz bir şey daha var.
Tabii bir şey söz konusu.
Şimdi insan bedeni öldüğü zaman toprakta eriyip gidecek. Ama ruh ayrılıp gidiyor. Bir ruh var. Şimdi şeyi kullanıyorlardı. Mesela Nihat abiyle alakalı o bedeni kullanıyorlardı. Onu çekiyorlardı. Oraya bir başkasını gönderiyorlardı. O geldiğinde ben onu biliyordum. Çünkü Nihat abi yakın tanıdığım için, iyi bildiğim için E, hemen değişiklik yarım gün mesela üç saat, beş saat yarım gün oluyordu
Ama kısa süreli oluyordu ama değil mi? Yani devamlılık değil. Yarım gün.
Onun hatıralarına da sahip miydi?
bu.
Hayır.
Bazı detayları kaçırıyordu. Ben de öyle yakalıyordum zaten.
Mesela, mesela e, ayrıntılardan biri şu. E, Metin Bey onları çok rahatlıkla e, algılayabiliyordu. Değişim olduğunu söylemeseler bile, Metin Bey'e lanse etmeseler bile o ayrıntıyı yakalıyordu. Bir yürüyüşlerinde dahi yalpa yaptıklarını, yeni bedene ilk
Şimdi
Uyum sağlayamadı.
on dakika, on beş dakika uyum sağlayamadıklarını.
şöyle bir şey var. Şimdi o
Mesela özellikle e, içecek tükettiğini söyledi Metin Bey. Bunun üstüne çok, ben de orada çok etkilendim. Dedi ki sürekli e, dikkat ettiyseniz biraz önce belirtti, şekersiz içerdi.
Hı.
Gelen birisi şekerli, yani biz ne yapıyorsak onu yapıyordu diyor Metin abi. Diyor ki ben şeker atıyordum, o da atıyordu. İşte sen Metin abi değilsin veya işte sen, şey pardon, sen Nihat Kral değilsin diye yakalıyordum ve hani gülüyorlardı.
ve gizlemiyordu zaten onu.
Hani nasıl yakalayabildin veya işte e, ayrıntıları çok rahat yakalıyorsun. Artık bizden hani biz çok rahat ayırt edebiliyorsun gibi e, şaşkınlıklarını belirtiyorlardı Metin Bey'e.
Şimdi kişilerin, yani tanıdığınız bir insanın e, mesela morali bozulduğu zaman da ve hissedersiniz. Bir arkadaşınızın, bir dostunuzun bir problemi olduğu zaman e, yüz hatlarından ya da size verdiği enerjiden onu hissedersiniz. Şimdi o kişiyi tanıyorsunuz. Şimdi mesela şey oldu, Nihat abi o değişikliği yaparken mesela dışarıdayız. O değişikliği nasıl yapabiliyor? Hemen bir tuvalete ya da kapalı bir alana giriyor. beş altı dakika sonra geliyor. Gelirken bakıyorum böyle denge yata yata geliyor. Yani normal yürüyemiyor. Gelen enerji bedeni herhalde biraz farklı kılıyor. Mesela oturduk.
Bu her sefer değişim mi oluyor yani?
Birkaç sefer oluyor. Yani bunu kullandıkları zaman ben bunu üç dört seferini yaşadım mesela bir arada.
Hı.
Oradaki farklılık şimdi. Gelen masada bir gün oturduk, böyle konaktaydık. Ee, kahve söyledik. Şimdi kahveye biz şeker attık. Masada bir kişi daha vardı onlardan. Onu biliyordum ama. Ee, kahve at, şeker attık. O da baktı böyle, o da şekeri attı. Karıştırmaya başlayınca dedim ki bir dakika sen dedim Nihat abi değilsin.
İmitasyon.
Sen kimsin bir söyle. Nereden anladın dediler. Dedim ki şeker kullanıyor bu. Nihat abi ben üç yıldır dört yıldır tanıyorum.
O yıllar tanıdılar ama.
Bu kullanmıyor.
Ağzına şeker koymuyor tabii. Ondan sonra açıklamak zorunda kaldılar. İşte kim olduğunu, ne olduğunu, ismini.
Bu tabii astral seyahat olarak ge- gerçekleşiyor değil mi?
Tabii o şeyi kullanıyor. Ruh transferi yapıyorlar. Oradaki astral seyahat yapıyorlar, kullandırıyorlar.
Hı. Çünkü buna benzer bir şey, şöyle bir şey var. Howard Menger konusu vardır. Ee, Uzaylılar, Uçan Daireler ve Uzaylılar diye bir kitap vardı. Haluk Egemen Sarıkaya'nın yetmiş dokuz seksenlerde çıkan kitabı.
Evet.
Çok eski kaynaktır o da. Orada Howard Menger var, Amerika'daki bazı şey. Bu ruhsal bir değişimlerden falan bahseder. Yani değişim olup e, söz konusu olan insiye denir falan.
Evet.
Ama tabii bunu biraz şey olarak sonrasında Amerika'da biliyorsunuz sapkın U F O tarikatları çıktı ve bu onlar yoldan çıktılar.
Evet.
Evet.
Onlar da bunu dejenere ettiler. E, o biraz tartışmalı bir oldu.
Bu, bu bilinçli ve işte belli sürelerde yapılan bir şeydi. Yani bu işte yarım gün sürebilen, üç saat, beş saatliğine sürebilen bir olaylardı.
E, değişim olduğu zaman da hemen fark ediyordum zaten.
Tabii bu noktada bir şey var. Yani çok üstün bir e, teknolojiye sahip bir insanlarla karşı karşıyasınız.
Tabii, tabii.
Bir beyinle, bir akılla karşı karşıyasınız.
Kesin, kesin.
Yani hatırlarsanız uzay yolunu siz iyi hatırlarsınız. Yani ya şöyle, e, uzay yolunda her şey doğru çıktı biliyorsunuz şeyde.
Evet, evet. Evet, evet.
O, mesela Kaptan Kirk'ün ve gemisinin böyle akıllı varlıklarla gezegenlerde çarpıştıkları falan oluyor.
Evet.
Yani bir takım şeyler insanımsı gibi veya olmayan bir enerji varlıkları gibi.
Evet, evet.
Şöyle ben macera mesela.
Zaten şimdi bu benim gösterdiğim uçan daire, e, U F O burada ufaktır zaten, gördüğünüz gibi ufak bir şey. Bu ana gemiden çıkanlar. Zaten güneş sistemine gelirken bununla gelmiyorlar.
Yani küçükler zaten
Daha, daha büyük gemilerle geliyorlar.
Büyük
canlı olan oluyor,
Evet doğru.
ana gemilerle, büyük ana gemilerle geliyorlar.
cansız olan oluyor.
Bunu güneş sistemine girdikten sonra bunları kullanmaya başlıyorlar.
Peki ne kadar bir ışık hızlı süre şeyleri? Yani ışık hızı olarak ne kadar şeye çıkabilir ve
Ya şimdi atmosferdekiyle dünyadaki ışık hızı farklı.
ha, tabii ayrı.
Atmosfere çıkınca üç katına falan çıkıyor. Ama bunlar şöyle bir olay var. Ee, evrende geçiş kapıları var. Bunlar bu geçiş kapılarını kullandığını biliyorum.
Ha, geç kapıları da tabii sistemleri.
Zaman sistemlerde zamanda bunu mesela şeyde de vardır. Bursa Ulu Cami bu konuda çok önemlidir. Önemli bilgiler vardır Bursa Ulu Cami'de. O oradaki o bin üç yüz doksan dokuzda yapılan camide bugünkü evrenin e, şekli şemali vardır. İyi bakan, iyi gören insanlar onu fark ediyorlar.
Bu sağ kapıda demiştiniz galiba.
Hem ana kapıdan girdiğinizde e, karşınızdaki, evet.
Mihrap şadırvan vardır ortada. Şadırvan sağ tarafına mı kalıyor?
Yok, bu tam o Utbeye Hoca'nın çıktığı yerin sağ, sol tarafında güneş sistemi vardır.
Kıblenin şeyine mi kalıyor? Evet.
Sağ tarafında da evren vardır aslında orada. İşlenmiştir. Karşıdan baktığınızda böyle motifler aynı gibi gözükür. Halbuki üstünde büyük e, işlemeler vardır. Kabartmaların içi aynı değildir. Aşağıda kapılar vardır. Bunlar ama işte onu bakmakla görmek arasındaki fark orada.
O sırlara bakıp ha,
Bilinçli bakarsak ancak görebiliriz onu, doğru.
ben orada resim çektim. O yanı yıldız sistemi, güneş sistemini gören bir bölüm de var.
Evet. Evet.
Kubbe vardır o.
Evet.
Hemen şey tarafının
O yukarıdaki bölümde.
Evet.
hav şey, havuza yakın bir noktada.
Evet.
Oradan biliyorum.
Ben bir şey sormak istiyorum. Aa, bu bedeni seçerken, Nihat Bey'in bedenini seçerken yani belli bir özellikler aradılar mı acaba?
Yok kendi, hayır hayır yok yok tabii o onların adamı.
Yani her beden uygun mu oluyor bunun için?
Onu her bedene yaparsanız bedeni kullanamazsınız zaten.
Olmaz herhalde.
O onların adamı olduğu için, o onlardan olduğu için o bedeni kullanabiliyorlar.
Onlardan derken?
Yani Orionlu olduğu için, Orion uzaylı olduğu için, uzaylı varlık olduğu için.
E, uzaylı. Uzaylı varlık. Kendi grubunun adamı, kendi grubunun
Hı hı.
Yani bu, bu insanlar aramızda çok var aslında.
fizik yapısına
Biz şimdi
Tabii şimdi burada
Var, benim de öyle bir tanıdığım
dolaşıyorlar tabii.
e, burada
var.
Evet.
ben şöyle bir şey söyleyeyim. Buradaki anlatım şeydir. Yani çok basit olarak izleyicilerim için söyleyeceğim.
evet.
E, biz beynimizi yüzde onla kullanıyoruz. Yani bu yüzde on bire çıkan dahi oluyor dünya üzerinde.
Evet. Evet.
O, işte ha, onun ötesine çıkarsa.
Einstein gibi birisi çıkar karşımıza. Nikola Tesla gibi biri olur.
Peki biz beyni yüzde yüz kullandığımızda ne olabiliriz?
Mesele orada yani maddeden enerji, enerjiden madde dönüyor.
Tabii.
Herhalde he, he,
Çekleştirmeden.
Işınlamadır, seyahattir, her şeyi bir...
herhalde ne olacağını ben size söyleyeyim.
Her şey olur.
Herhalde bodozlama kara delikten girip başka bir yerde çıkarız. Daha bunun ötesi <laughs> yok yani.
Hepsi, hepsi olma şansı var. Yani ben şu anda
Tabii, tabii.
<laughs> Tabii ki.
konuşuyoruz, canımız sıkıldı ya ah ben New York'ta olayım deseniz beş bin kilometre öteden New York'ta veya Los Angeles'ta ortaya çıkabilirsiniz yani.
Olursunuz. Bunu astral seyahatte yapanlar var zaten.
Hayır, tabii ki o
Yani fizik bedeni buradayken astral seyahatte dünyayı dolaşan, her
O farklı bir konu. Evet.
bunlar bunlar tabii şeyde de var yani İslam
vakit bir yerlere gidenler var.
Şimdi Metin Bey'in son
tasavvufunda tayyi mekan diye geçer.
Evet, tayyi mekan.
Metin Bey'in son değindiği konuyu e, vatandaşa şöyle bir idrak edelim. Şimdi çünkü, çünkü bu fenomeni hani e, bilinçli takip eden, e, merak eden vatandaşlar da izliyor bizi. Veya bu fenomeni hani merakı yeni yeni başlayan veya bilgi sahibi olmayan e, veya tesadüfen şu an televizyon karşısında bizi izleyen insanlar da olabilir.
Tamam.
Yüzeysel şöyle söyleyelim. Aramızda bile şu an bir dünya var. Öyle uzaylı varlık.
Evet.
Doğru var. Mesela e, bugün sinemaya gidiyorsunuz, oturuyorsunuz, atıyorum A kırk üç numara, oturdun koltuğa film izliyorsun. Alt tarafta oturan şahsı tanımıyorsun. O da sizi. Yani kimse kimseyi tanımıyor. Bir film oynuyor, izleniyor, çıkıp gidiyorsunuz. Yani e, yanımızda yani her an bizle birlikteler. Bunu hani e, şu an nasıl dile getireceğimi bilemiyorum ama bu bir gerçek. Bu şu an ciddi çalışmalar yapılıyor. E, insanlar da verdikleri ihbarlar ve istatistikler diyor ki ben diyor bir uzaylı gördüm. İşte Avustralya'dan işte ismi bilmem ne.
Evet.
Genelde Türk bizim e, Türk meraklı e, dostlarımız var. Dünyanın her yerinden bu U F O fenomeniyle çok ilgileniyorlar. Çok ciddi ihbarlar geliyor. Yani resim gönderiyorlar. Tabii biz olayı görmediğimiz için, şahıs tanımadığımız için e, kesin budur, odur diyemiyoruz. Ama e, bu tarz ihbarlar gelmekte. Sadece U F O görüntüsü değil, uçan daireler görüntüsü gelmiyor. İhbar olarak e, insan formunda varlıklar da yani bize diyor ki davranış bozukluğu yakaladım.
Evet.
İşte Engin Bey şöyle şöyle oldu. Şu şekilde davrandı. Ya işte şuraya girdi ama şu şekilde çıktı. Farklı bir elbiseyle girdi. Farklı, ajan gibiydi ama alakası yok. Bir bayandı, güler yüzlüydü veya işte çocuk yaştaydı. Yani bu tip e, ihbarlar da mevcut.
Şimdi tabii ben bu akşam e, Anadolu'da gören U F O'ları çok şey yaptım.
Destekleyen.